Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte H B O Max altyazı ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte H B O Max ayarlar uygulamasını açın. Ardından erişilebilirlik, altyazılar ve e, kapalı açıklamaları altyazılardan stili seçmeniz gerekiyor. Stile bastıktan sonra H B O Max'te altyazı ekleyebilirsiniz. Altyazı eklemesinde yapmanız gereken sadece ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Altyazı ekle butonunu tıklarsanız e, bu altyazıyı H B O Max'e ekleyebilirsiniz. Stil bölümünde yer almakta. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte H B O Max altyazı ekleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.